Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı MEBİ denemelerinden sekizinci A Y T denemesinden iki tane güzel soruyu birlikte yorumlayalım. Biri polinom sorusu, biri de fonksiyon sorusu. Önce polinom sorusunu çözelim arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteyim ben burayı. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle Px polinomu Px bölü x kare eksi üç x artı iki ifadesi bir polinom belirtmekte. P iki x eksi beş polinomun diyor ki bu ifadelerden hangisine kesinlikle tam bölünür? Şimdi bu ifade bir polinom belirtebilmesi için Px buradaki çarpanları içermesi gerekiyor. O zaman çarpanlarına ayırırsam x eksi iki, x eksi bir, yani Px polinomu buradaki çarpanlar x eksi iki ve x eksi bir çarpı şeklinde olması lazım. Yani bu çarpanlar mutlaka içermesi lazım ve bu çarpanlara tam bölünmesi lazım. Şimdi A şıkkına bakalım arkadaşlar. Birinci maddeye bakalım. İle bölümünden diyor. Yani burayı sıfıra eşitlediğimizde x eşittir üç oluyor. X gördüğüm yere üç yazdığımızda P altıdan beş çıktı. P bir soruyor. Arkadaşlar bakın P bir, x gördüğüm yere eğer ben bir yazarsam bakın burada sıfır çarpanı gelecek. O zaman tam bölünecek. Kalan sıfır. O zaman P bire tam bölünüyor. E, dolayısıyla ikinci maddeye geldik. Burayı sıfıra eşitlersem iki x eşittir yedi olmuş oluyor. Ben iki x gördüğüm yere burada yedi yazarsam yediden beş çıktı. Yani P ikiyi soruyor. Arkadaşlar x gördüğüm yere iki yazarsam yine sıfır gelecek. Dolayısıyla tam bölünmüş oluyor. O zaman ikinci maddede tam bölünüyor. X artı bir ile bölümünden diyor arkadaşlar. Burayı sıfıra eşitlersem x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Eğer buraya eksi bir yazarsam P eksi yediyi istiyor. P eksi yedinin e, burada x gördüğüm yere eksi yedi yazarsam sıfır çarpanı gelip gelmeyeceği belli değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu soru işareti e, olabilir olmayabilir. Kesinlikle dediği için bir ve ikinci madde doğru cevap C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim fonksiyon sorusuna. Bu arkadaşlar güzel eleyici bir soru arkadaşlar. E, ben size bunun kısa ve pratik yoldan çözümünü anlatayım arkadaşlar. Şimdi burada e, sevgili gençler fx eşittir x kare e, bölü bir artı x kare verilmiş. A var, B var. Benden A artı B'yi istiyor. E, taraf tarafa ben bunları toplarsam dikkat ederseniz iki tane f bir var. f iki artı bir bölü iki, f üç artı bir, f bir bölü üç var. Bunlar f iki bin yirmi beş, bir bölü iki bin yirmi beş. Yani dikkat ederseniz x var, bir de bir bölü x var. Bakın x, fx bir bölü x var. O zaman ben burada arkadaşlar fx ile F artı bir bölü x'i toplarsam sonucu bulmuş olurum. Yani benden bu x'in toplamını istiyor. Fx ile f bir bölü x'i istiyor. Peki fx dediğim şey ne? X kare bölü bir artı x karedir arkadaşlar. Artı bir bölü x demek, x gördüğüm yere bir bölü x yazıyorum. O zaman bir bölü x'in karesi oldu. bir artı bir bölü x kare oldu. Ben bunu düzenlersem arkadaşlar, bakın şuraya aynen yazıyorum. X kare bölü bir artı x kare artı, şimdi burayı birinci kesir aynen yazıyorum. bir bölü x kare çarpı, burada payda eşitlersem buradan x kare artı bir bölü x kare ters çevirsem x kare bölü x kare artı bir oldu. Bakın bunlar sadeleşti. O zaman yukarıda buranın aynısını yazıyorum. X kare bölü bir artı x kare artı bir bölü, bakın burada bir var, bölü x kare artı bir oldu. Yani ne oldu bunun sonucu? Yukarısı x kare artı bir, aşağısı da x kare artı bir. Yani x kare artı bir bölü x kare artı bir. Yani sonuç bir oldu. O zaman demek ki fx ile f bir bölü x'in toplamı bir oldu arkadaşlar. Yani bu ikisinin toplamı bir. Buradaki ikisinin toplamı bir. Bunların her birinin toplamı bir olacak. Her birinin toplamı bir ise e kaç tane birin toplamı var? iki bin yirmi beş. O zaman cevabımız D seçeneği iki bin yirmi beş olmak zorundadır arkadaşlar. Kerim Hoca ile Matematik kanalında çıkmış sınav sorularının çözümleri ve yüzlerce video var arkadaşlar. Sınavlara kısa süre kala umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.